Arkadaşlar merhabalar. Bakın asma dalının üzerinde iki tane cüce vatoz yavrusu. Küpün orada da var. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Kılıç kuyruk yavruları da burada arkadaşlar. Görebiliyorsanız evet yüzüyorlar. Ben buraya daha önceden pet şişeyi, 5 litrelik pet şişeyi havya ile delmiştim. Vantuz yapıştırıp akvaryumun arka kısmına yapıştırmıştım. Anne kılıç kuyruğu koydum. Yalnız zıplamış tepeden, burada doğurmuş. Yani yavruluğu boşuna koymuş gibi bir şey olduk. Dikkat edin, biraz yüksekte suyun üstünde tutun. Aklınızda olsun. Neyse burada büyüyorlar artık. Biraz daha yavrular büyüyünce şöyle 2-3 santim olunca buradan alırım. Bakın kılıç kuyruk yavruları. Şurada da küpün üzerinde cüce vatoz görünmekte. Böyle bir akvaryum son durum yapayım dedim. Burada orta akvaryumdaki Elodeia'yı getirdim. Şurada bakın. Bakalım birazcık orada büyümedi ama burada büyür mü? Tilki kuyruğu getirdim. Bir tanesi kurtuldu. Bir tanesi şurada duruyor. Tepede yüzen şu arkalarda, pardon şu önde tilki kuyruğumuz var. Işıktan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu tilki kuyruklarından çok randıman alamadım bu sefer. Zamanında bayağı bir arkadaşa hediye etmiştim. Şimdi nedense üremeleri durdu gibi bir şey oldu. Tilki kuyruklarının. Burada da bitkiler de aynı şekilde arkadaşlar. Balıklarımız güzel. Sahiyi göremedim. Öldü mü kaldı mı ne oldu bilmiyorum. Maşallah balıklarımıza. Bitkiler burada da çok randıman alamadım. Buenos Aires tetralardan şüpheleniyorum. İnternette okuduğuma göre bitkileri yiyebiliyorlar. Çünkü burada Kriptokorin cüce vardı. Kriptokorin Venditi Brown. Onlar da gitti şu ön tarafta. Neyse sağlık olsun, bir daha şey yaparız. Şuraya küçük bir limon bitkisi diktim, bakalım olacak mı ortaya. Öylesine bir diktim, deneme amaçlı. Anubias bile yemişler. Ki Anubias acı bir yaprakları kalın bir bitkidir. Şu arkada bakopalar yosundan kurtuldular ama çok bir büyüme göstermediler. Limon bitkileri biraz bakın şurada alttan filiz vermeye başlamışlar. Çok şükür, buna da şükür. Bakalım. Buraya bir bitki güncellemesi yapabilirim. Hatta buraya full red, pardon, full spektrum bir ışık düşünüyorum. Bu akvaryum 65 santimetre. 65 santimetrelik bir karışık, yani beyaz, mavi, kırmızı. Full red spektrum ışık düşünüyorum arkadaşlar.
Gene akvaryum kapağına koyarım. Sıcak silikonla yani yapıştırırım diye düşünüyorum. Bir öyle deneyeceğim bakalım. Burayı bitkili akvaryum yapacağım. Çünkü tabanda karışık lav kırığı, dere çakılı, siyah bitki kumu var. Siyah bitki kumu, evet doğru söyledim, o var. Şuraya bir parça mos koydum. Orada dursun. Evet arkadaşlar, bu şekil. Aşağıdaki akvaryum duruyor. Vatozlarımız. Bu leopar vatozları nedense çok seviyorum. Bu şekil. Arkadaşlar boş midye kabuklarını da aşağıda gördünüz. Evet arkadaşlar, bu şekil. Böyle bir akvaryum son durum videosu çekeyim dedim. Tepedeki ışığı yatırdım. Bir de böyle göstereyim dedim. Bilmiyorum nasıl görünüyor. Burada elma salyangozlar ürerse burada ürecekler. Karidesleri de burada üretmeyi planlıyorum. Bu biraz daha büyüsün. Şu kılıç kuyruğu oradan alacağım arkadaşlar. Evet. Şu şekil yavruları tekrar göstereyim size. Bu UPS cihazı da internetten almıştım. Olası elektrik kesintisinde 6 saat kadar güç sağlıyor arkadaşlar. Elektrik kesince tabii dıt dıt diye uyarı veriyor elektrik kesildiği zaman. Bir kere başıma geldi, elektrik kesildiğinde hava dolaylı yoldan tabii kesildi, elektrik kesilince ona bağlı olarak da daha doğrusu havası gitmişti ve ciklet yavrularım ölmüştü. O yüzden ben de bu UPS cihazını aldım. İşte başımıza gelen olaylardan ders çıkarıyoruz arkadaşlar. Arkada da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakım solüsyonu, su düzenleyicisi, sıvı gübreler var. Tabi yer dar olunca bu solüsyonları kabın arka kısmına koydum arkadaşlar.